Uzaktan Öğretmenim kanalından herkese merhabalar sevgili üçüncü sınıf öğrencilerimiz. Az önce ikinci sınıf dersinden çıktık ve biliyorum ki şu anda bizi takip eden bir sürü ikinci sınıf öğrencimiz de var. Çünkü üçüncü sınıfla ikinci sınıf müfredatları, konuları birbirine çok yakın. Bir tık ilerisi diyelim üçüncü sınıf ve ben biliyorum ki bizi takip eden ikinci sınıflarımızın birçoğu bunu da halleder diye düşünüyorum. Hem ikinci sınıf hem üçüncü sınıflarımız şu anda burada ama dediğim gibi eğer e, kendinizi çok zorlamanızı istemiyorum ikinci sınıflar. Üçüncü sınıflar için ise harika bir ders olacak bu okul dersleri zaten. Peki başlayalım o zaman çok da uzatmadan çünkü bugün sizlerle bayağı bir konu göreceğiz. yirmi bir on beş üçüncü sınıflarımızın dersi başlıyor yirmi bir on beşte ve yirmi dakikalık bir dersin ardından öğrencilerimizle birlikte e, dersimizi nihayete erdireceğiz. Haydi bakalım ders başlasın. Evet, bugün üçüncü sınıflarımızda işleyeceğimiz metnin adı İdil'in Kedisi. Evet, İdil'in Kedisi metnini sizlerle birlikte işleyeceğiz. Şöyle bir okumaya çalışın bakalım. Okuyalım metnimizi, hep birlikte okuyalım. Çok güzel. Şöyle ayarlamış olalım. İdil'in Kedisi. İdil okuldan çıkıp eve doğru yürüyordu. Yolda beyaz tüylerinin arasında siyah benekleri olan minik, sevimli bir kedi gördü. Kediye gülümseyerek yoluna devam etti. Üst geçitten geçerken arkasından kendisinin de kedisinin de geldiğini görünce şaşırdı. Yanına gelmesini bekleyerek eğilip başını okşadı. Tüylerini sevmeye başladı. Kedi İdil'in bu sevgisi karşısında gözlerini ondan ayıramıyordu. Ah, keşke annesi izin verse de eve götürebilseydi. Defalarca annesine yalvarmıştı ama hep boşuna konuşmuştu. Fakat bu defa umutluydu. Çünkü annesi bu kediye bayılacaktı demiş İdil. Evet çocuklar, sizler de kedileri sever misiniz? Hayvanları sever misiniz? Benim öğrencilerim sever tabii ki, hayvan severdir benim öğrencilerim. Hadi bakalım bir daha okuyoruz şimdi metnimizi. Bu sefer bir tık daha hızlı okuyacağız. İdil'in kedisi.
İdil okuldan çıkıp eve doğru yürüyordu. Yolda beyaz tüylerinin arasında siyah benekleri olan minik sevimli bir kedi gördü. Kediye gülümseyerek yoluna devam etti. Üst geçitten geçerken arkasından kedinin de geldiğini görünce şaşırdı. Yanına gelmesini bekleyerek eğilip başını okşadı. Tüylerini sevmeye başladı. Kedi İdil'in bu sevgisi karşısında gözlerini ondan ayıramıyordu. Ah, keşke annesi izin verse de eve götürebilseydi. Defalarca annesine yalvarmıştı ama hep boşuna. Fakat bu defa umutluydu. Çünkü annesi bu kediye bayılacaktı diyor. Peki şimdi çocuklar sorumuz geliyor. Birinci soru şu. İdil'in bulduğu kedi nasıldı? Haydi bakalım çocuklar, cevaplar gelsin. İdil'in bulduğu kedi nasıl bir kediymiş acaba? Evet, Yağmur ben hayvanları çok seviyorum demiş. Aferin sana Yağmur. Fatma Selen merhaba. Evet, nasılmış acaba İdil'in kedisi? Siyah, resme bakmayın çünkü resim biraz yanıltıcı olabiliyor. Bu değil. Resme bakmıyorsunuz. Resimdekiyle bu biraz farklı. Biz metni çocuklar, yani yazılı olanı bizim için önemli. Evet, Beril Zümra doğru cevabı vermiş. Emine Şevval doğru cevabı vermiş. Ee, Ruziye Aral, siyah benek Eyüp Özgür yani doğru cevabı vermiş. Aferin sana Eyüp Özgür. Evet, doğru cevaplar gelmiş. Çok iyi. Yalnız genelde ikinci sınıf öğrencilerimi görüyorum burada da. Üçüncü sınıf öğrencileri de var tabii ki. Bakalım Orhan <laughs> çok güzel. Evet çocuklar, tabii ki de cevap burada. Siyah benekleri olan minik sevimli bir kedi. Beyaz tüylerinin arasında siyah benekleri olan bir kediymiş. Sorumuz geldi ve cevaplar da öğrencilerimden geldi. Bir sonraki soru geliyor. İdil yolun karşısına geçerken aşağıdakilerden hangisini kullanmıştır? Sorular, soru geldi. Hadi bakalım cevaplar da gelsin. Evet, acaba İdil yolun karşısına geçerken aşağıdakilerden hangisini kullanmıştır? Yaya geçidini mi? Üst geçidi mi? Trafik lambasını mı? Haydi bakalım cevaplar gelsin. Üst geçit demiş Merve Nur Akarsu. Mutlu, Selim. Aferin Selim. Üçüncü sınıf derslerini de takip ediyor bazı öğrencilerim. Beril doğru cevap. Kuzey üç A'ya gidiyormuş. Aferin sana Kuzey. Ee, Mehmet Emin doğru cevabı vermiş. Orhan doğru cevabı vermiş. Aferin çocuklar sizlere. İlerleyen zamanlarda sevgili çocuklar ikinci sınıf yayınlarını arttırıp e, ya üç ya dört ya da bir, en az hangisi ise onu elemeyi düşünüyorum birisini. Hangisi olacak ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama ikilerin yayınını arttıracağım. Bunu söyleyeyim.
Çünkü ikileri biz sıfırdan aldık okuma yazmadan. Bu arada dersimize katılıp da beğen butonuna basmayan varsa lütfen beğen butonuna basarsa seviniriz. Yaya geçidi, üst geçit, trafik lambası, tabii ki de üst geçidi kullanmış öğrencimiz. Peki devam edelim şimdi sevgili çocuklar. Üst geçidi kullanmış. İdil ile kedi beslemesi konusunda kim izin vermiyormuş? Kim İdil'e izin vermiyor acaba? Evet, üçüncü sınıf öğrencimiz Eymen Yüce. Hadi bakalım cevapla soruyu. Ee, Feyza Nur Erdağ. Hadi bakalım. Kim izin vermiyormuş acaba İdil'e? Gelsin cevaplar. Sümeyye Kübra, Emine Şevval, Miray. Aferin çocuklar. Kim izin vermiyormuş? Kuzey. Doğru cevap tabii ki de annesi izin vermiyormuş kedi beslemesine evin içerisinde. Bir soru, sizce bu metnin devamında İdil kedi sahibi olabilir mi? Evet, ne olmuş sizce çocuklar? Sizin tahmininizi soruyor. Sizce İdil bu metnin sonunda annesi ona izin verdi mi kediyi alması için yoksa vermedi mi? Bunu soruyor bize. Hadi bakalım çocuklar, cevaplar gelsin. Metni kaçıran öğrencilerim, geç kalan öğrencilerim. Merak etmeyin, az sonra matematik başlayacak. Ee, gelsin bakalım cevaplar. Evet, olabilir demiş Cihan ve dedi ki, peki ne diyor? Yes demiş Çınar Pars'ın herhalde. Ee, annesi izin vermemiş demişler. İzin vermedi demişler. Hayır demiş, vermiyor demiş. Annesi izin veriyor demiş Bartu. İlk defa birisi e, güzel bir şey söyledi. Bartu demiş ki annesi izin vermiş diyor. Acaba vermiş mi vermemiş mi tabii bilmiyoruz. Bu hikayenin devamını siz getireceksiniz. Bence vermiştir ya, niye vermesin? Böyle güzelce eğer e, beslerse niye vermesin kediye izin? Peki sizin evinizde hangi hayvanı beslemek isterdiniz veya hangi hayvanı besliyorsunuz çocuklar? Evinizde beslediğiniz bir hayvan varsa yazın lütfen yorumlar kısmına. Şu an yazamayan öğrencilerim de bu videonun altındaki yorum kısmına yazabilirler. Ders bittikten sonra bir on dakika içerisinde kaydolacak yayın. Sonrasında hemen e, öğrencilerimiz oraya da yorum yazabilirler. Peki siz evinize, evinize hangi hayvanı almak isterdiniz? Veya hangi hayvan var evinizde, ne beslemek isterdiniz? Cevaplar gelsin. Benim kuşum var diyor Kuzey. Köpek beslemek isterdim diyor Gönül. Pitbull beslemek istiyormuş. Aman aman dikkat et, pitbullların sağı solu belli olmaz. Miray köpekleri çok seviyormuş. Kedisi varmış Kayra'nın. Balık besliyormuş Ruziye. Eyüp Özgür yani. Önce, Eyüp önce ismini yaz, sonra cevabını yaz. Ee, bakalım Doruk'un da kuşu varmış. Çok güzel.
Selim kedi beslemek istiyormuş. Emine Şevval çok tatlı bir kuş <laughs> resmi gönderdi. Beril'in de evet kuşu varmış. Ben de küçükken çocuklar sizin yaşlarınızdayken güvercin besliyordum. Evimizin üst katı inşaattı ve ben orada güvercinleri besliyordum. Çok da eğlenceliydi. Peki gelelim artık sorularımıza sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi burada bloklar var. Matematik dersine geçmiş bulunmaktayız şu anda. Ben size bunu anlatayım. Belki azıcık bulanık görünüyor olabilir. Ben size anlatacağım şimdi. Bakın şurası yüz tane küpten oluşan bir blok. yüz tane küp var. Bunun arkasında da yine yüz tane küpten oluşan başka bir blok var. Yani burada yüz, yüz daha iki yüz tane, iki yüz tane küp var şu şekilde. Burada ise onluk bloklar var. bir, iki, üç tane de onluk blok var. E, onluk bloktan üç tane olursa otuz tane olur. Burada da birlik bloklar var. bir, iki, üç, dört. E, buraya da dört yazıyorum. O zaman burada toplam kaç tane küp var? iki yüz otuz dört. Wow, bu arada görüyorum da ikinci sınıf öğrencilerimizden de çok güzel cevaplar geliyor. Harikasınız çocuklar. Sizlerle gurur duyuyorum. Haydi bakalım şimdi bunu da yapalım o zaman hep birlikte. Evet, şunu da yapalım birlikte. Burada bir tane yüzlük var. Ben size göremeyenler için söyleyeyim. Bir tane yüzlük var. Bir tane onluk var. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de birlik var. Bu sayı kaç acaba demeye kalmadan Kuzey, Emine, Şevval. Tabii üçüncü sınıf öğrencilerimiz de olunca üçler daha hızlı cevap veriyorlar şu anda. Sümeyye, Kübra, Eyüp, Miray, Şeref Can doğru cevabı göndermiş. Aferin sana. yüz, evet bir tane yüzlük var burada. yüz hemen yazıyorum oraya. Bir tane yüzlük, bir tane onluk, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de birlik. Bunların hepsini toplarsak yüz on altı cevabını buluruz. Tebrik ediyorum çocuklar sizleri. Peki burada kaç tane var? Hadi biraz zorlaştıralım işi. Burada ben sayayım size. bir, iki, üç, dört, beş tane yüzlük var. Evet, beş tane yüzlük var burada. Peki buradaki sayı kaç diye soruyorum. Yeni sorumuz. Gelsin cevaplar, bakalım öğrencilerimiz neler söylüyor. Evet çocuklar, bakalım yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, yani beş tane yüzlük var. beş yüz, on, yirmi iki tane onluk var. yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, beş tane birlik var. beş yüz yirmi beş diyoruz. Mehmet Reşat'ın söylediği gibi çocuklar altı tane görenler var oraya herhalde. Hayır, orada beş tane var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş yüz yirmi beş cevabını veren öğrencilerim doğru cevap.
Peki bir sonraki sorumuz gelsin hemen. Çocuklar burada üç basamaklı bir sayı var karşınızda. Hadi okuyalım onu. beş yüz yetmiş üç. Hemen yazıyorum oraya. beş yüz yetmiş üç. Burada da üç basamaklı bir sayı var. sekiz yüz doksan dört sayıları var. Gördüğünüz gibi üçüncü sınıfta o kadar zor değil değil mi? ikinci sınıflar. Aynı şekilde şu sayıyı okuyalım. Şu sayının okunuşu yedi yüz beş diye okunur. Gelin buraya da bakalım. dört yüz üç şeklinde okunur. Yani yüzler basamağı dört, onlar basamağı sıfır, birler basamağı üç şeklinde söyleniyor. Peki şimdi size şu sayıyı bana yazıyla yazar mısınız? Evet, şu en üstte gördüğünüzü yazıyla yazın bakalım bana. Ben de başlayayım bir yandan yazmaya. Çocuklar orada ne yazıyor? Hemen bakalım. altı yüz hoppa. altı yüz nasıl yazılıyor onu da görmüş olalım birlikte. Gel buraya, nereye gittin? Evet. altı yüz kırk beş. Aynen bu şekilde yazılır. Bakalım altı yüz kırk beş. Beril harikasın. Çocuklar çok iyi cevaplar geliyor. Gerçekten çok iyisiniz. Ee, hele aranızdan ikinci sınıf öğrencileri de doğru cevaplar veriyor. Çünkü onlar birinci sınıftan itibaren uzaktan öğretmenim kanalıyla öğrendiler. Bir tık ileri seviye öğrendiler. Kuzeycim sen de harikasın. Eymen Yüce harikasınız. Çok iyi. Peki alttaki sayıya bakalım. beş yüz. Evet, buna gelelim. beş yüz on dokuz. Doğru cevabı geldi. Peki buraya bakalım. yedi yüz kırk dokuz. Ve en alttaki. En alttakini de yazalım. iki yüz. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden ayrı. otuz beş cevabını veriyoruz. Şimdi size bir soru geliyor sevgili çocuklar. Buradaki sayılar arasında en büyük olan hangisidir acaba? Burada görmüş olduğunuz dört tane sayı arasında en büyük olanı soruyorum size. Aferin Şerefcan, Miray, Mutlu, Betül, Merve Nur, Fatih Korkmaz, Emine Şevval doğru cevapları gönderen öğrencilerimizden.
Mehmet Reşat, aferin Mehmet'im. Yeliz, Sümeyye, Nisa diye devam ediyor öğrencilerimiz. Çok iyisiniz. Hüseyin Çınar da doğru cevabı vermiş. Orhan harikasın. Çınar Pars, süpersin Çınar. Geçen seneki öğrencilerimizden maşallah hepsine. Tabii ki de en büyüğü burada kaçtır? yedi yüz kırk dokuzdur. Bir sonrakine geliyoruz çocuklar. Bu sefer sayıların okunuşunu ben direkt size söyleyeceğim ama sizden de bir tanesini isteyeceğim. Bakın yüz yirmi beş. Bu altı yüz, bu da yedi yüz diye okunur. Peki en alttaki nasıl okunur? Şunun nasıl okunduğunu bana yazar mısınız? En alttakinin nasıl okunduğunu bana yazarsanız çok sevinirim. Ben de okumaya çalışayım. yedi yüz kırk dokuz. Aferin Beril Zümra. Ee, Necmettin Yaren, tebrik ederim. Selim dört yüz üç. Ne ara yazdın Selim sen? Maşallah sana. Harikasın Selim. Sümeyye Kübra harikasın. Evet. Emine, Betül, Kerim, Şerefcan doğru cevabı gönderen öğrencilerimden hepinizi kutluyorum. Peki soracağım soru şu. Bu sayıları iyi dinleyin bakalım sorumu. Bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralarsak, bakın küçükten büyüğe doğru sıralarsak üçüncü sırada, üçüncü sırada hangi sayı olur? Şu an görmüş olduğunuz dört tane sayıyı küçükten büyüğe doğru sıralarsak üçüncü sırada hangi sayı olur diye sordum ve öğrencilerimizden cevaplar gelmeye başladı. Ama dikkat edin, küçükten büyüğe doğru sıralarsam üçüncü sırada hangisi olur diye sordum. Bazı öğrencilerim yanlış cevapları gönderiyorlar ama çoğu öğrencim yine doğru cevabı gönderiyor. Çocuklar bu arada bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da bazen duyurular falan yapıyorum. Kaçırmayın onları sakın. Ee, biz şimdilik öğrencilerimize bütün sınıflara birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfların hepsine canlı yayın yapıyoruz bu şekilde. İlerleyen haftalarda tabii bazı değişiklikler olabilecek. Hadi bakalım o zaman sıralayalım. Çocuklar buradaki en küçük sayı budur. Şey, en küçükten büyüğe sıralayacağım için en küçük sayı bu. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Bana neyi sordu? Üçüncü sıradayı sordu. Dolayısıyla cevabımız altı yüzdür sevgili çocuklar. Peki şimdi size buradan buradaki sayılardan bir tanesini, bir tanesini, evet iki tane, üç tanesine bakalım böyle. Yazalım karşısına sekiz yüz dokuz nasıl yazılır çocuklar biliyor musunuz? sekiz yüz dokuz yazmanızı istiyorum bana. Selim, Kayra, Yiğit tebrik ederim. Kuzey harikasın. Ee, sekiz yüz dokuz hemen yazdı bile. Erva Nur, Sümeyye Kübra, Doruk Faruk doğru cevapları gönderdi. sekiz yüz dokuz. Bakın dikkat edin. sekiz yüz dokuz aynen bu şekilde yazılıyor. İlerleyen haftalarda derslerimiz bir tık daha zorlaşacak. Biraz daha zor devam edecek derslerimiz. Onun için E, ilk dersler bazı arkadaşlarımıza kolay gelebilir ama daha zoru olacak. Tamer doğru cevabı göndermiş. Yağız harikasın. Nisa süper. iki yüz seksen sekizi yazın bakalım şimdi bana. iki yüz seksen sekiz biraz kolay bu. iki yüz seksen sekiz aferin size. Ve altı yüz on üç yazıyorsunuz sonra da. altı yüz on üç cevabını gönderen öğrencilerime de bakalım. altı yüz on üç cevabı da aynen bu şekilde. Harikasınız çocuklar. Ve geldik şimdi eksik tamamlamaya. Burada bazı eksikleri biz tamamlayacağız şimdi. Mesela yazmış altı yüz beş demiş. O zaman şuradaki boşluğa ne gelecek? Evet, ne gelecek? Hemen onu kırmızıyla yazalım. sıfır gelecek. Süper. Yağız hemen cevabı yapıştırdı. Gülden Yorulmaz hemen cevabı yapıştırdı. Aferin size Sümeyye Kübra, Çınar Pars, Reşat, aferin çocuklar. Bartu Öykü, süpersiniz. Peki yüz seksen altı deyince bakın burada da yüz seksen altı gelecek ve iki yüz otuz dört deyince de en başa iki sayısı gelecek. Sevgili çocuklar, bir abaküs sorusu çözüp dersimizi burada bitireceğiz az sonra. Abaküse verilen sayıları ve okunuşları yazınız diyor. Şimdi abaküste bir takım sayılar vermişler bize. Kaç tane yapmışlar burada? Bakın abaküsü yaklaştırayım ben size. Bu abaküste kaç tane var bakalım? bir, iki, üç, dört, beş tane var yazıyorum. Birler basamağından başlanır çocuklar, dikkat edin. Onlar basamağında kaç tane var? iki. Yüzler basamağında kaç tane var? Saydım ben altı. E, hadi bakalım şimdi okunuşunu yazalım yazıyla. altı yüz yirmi beş diye yazıyorum çocuklar. Bu muhtemelen büyük ihtimalle öğretmenleriniz okulda sınav yaptığında bu soruları soracaktır, emin olun. Dolayısıyla sizlerden istediğim bu soruları düzenli olarak, bu dersleri düzenli olarak takip etmeniz ve hafta bile kaçırmamanız. Bir tane daha geldi ama burada bir terslik var. Nedir o? Birler basamağına hiç boncuk koymamışlar. Nedir? Hadi bakalım sizden gelsin cevap. Evet çocuklar, Şerefcan, Selim, Sümeyye Kübra, Kuzey doğru cevabı gönderen öğrencilerimiz. Ee, tabii ki Reşat da harikasın. Reşat'ın ablası Esma. Esma mıydı? Asya mıydı? Ay karıştırdım kardeşiyle ismini. Evet, Asya'ydı, tamam. Asya'nın da, Asya da doğru cevabı verdi. Ee, Doruk aferin sana. Selim, Hmm, bir dakika. Reşat'tır o. üçüncü sınıf dersi bu. dördüncü sınıf değil ki. Evet, Mehmet Emin de doğru cevabı verdi. Mutlu. Asya. <laughs> Asya'ymış evet. Asya benim kızımın adaşı. Hüseyin doğru cevap. Hadi bakalım şimdi gelsin. Sıfır tane var burada. Sıfır yazıyorum. İki tane var burada. İki yazıyorum. Bir, iki, üç tane var burada. Üç yazıyorum. E ne oldu? üç yüz yirmi. E sıfır var. Sıfır yerine ne yazacağım? Hiçbir şey. üç yüz yirmi yazıp bırakacağım. Aferin Selim. Aferin sana. Ee, Eymen Yüce. Tebrik ederim seni de. Peki çocuklar, gelelim günün son sorusuna geldik. Bunu da bize yap- biz yapacağız. Sonra bitireceğiz dersimizi. Şu an gördüğünüz abaküsteki sayıyı soruyorum size. Gördüğünüz gibi iki tane boş var. Boşlara sıfırlarını koydum. Burada kaç tane var? Göremeyenler için biraz daha yaklaştıralım. Burada kaç tane var? Evet, sıfırları yazdık. Hop hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var. Dolayısıyla cevabımız altı yüz diyoruz. Ve sevgili öğrencilerim, yarın yine ikinci sınıf dersleri var. Üçüncü sınıf öğrencilerimizden de öğretmenim biz ikinci sınıf derslerine katılabilir miyiz diyenler saat on dokuz otuzda dersimiz, ikinci sınıflara dersimiz olacak. O derslere de katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haftaya yine bu saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar. Sizi çok seviyoruz.